İlk 22 yıl önce başladı. İlk çakmağım bir muhtar çakmağıydı. Hepimizin dedelerinin, dayılarının, amcalarının ellerinde gördüğü muhtar çakmağı dediğimiz İmco, Avusturya ürünü bir çakmakla başladı. Ondan sonra tabii ki halk arasında İbel olarak bilinen çakmakla devam etti. Daha sonra tabii yurt dışına biraz araştırma yaptım ve Mion marka bir Fransızla tanıştım. O Fransızla yaklaşık uzun bir süre onların koleksiyonunu yaptım. Mion marka Fransız çakmağını. Ondan sonra tabii dünyadaki birçok koleksiyonerle, Türkiye'deki koleksiyonerlerle tanıştık. Onlarla beraber istişareler yaptık. Biz onlara çakmak gönderdik. Onlar bize çakmaklar gönderdi. Bulunması zor şeylerdir. Öyle kolay şeyler değildir. Bazı çakmaklarım Türkiye'de tek, dünyada hatta bazıları olmayabilir de. Bilmiyoruz tabii var mıdır yok mudur. Çünkü dünyada da çakmak koleksiyonerleri epey var. Türkiye'de de yaklaşık bir 100'e yakın çakmak koleksiyoneri vardır. Tabii böyle bir koleksiyonu biriktirmek hem sabır hem sermaye isteyen bir şey. Kolay bir şey de değil. Bunu köyden, yani Elazığ'ın Baskil ilçesinin Aladikme köyünden başardım. Tabii ki severek yaptığım bir şey. Bir hobi artık hayatımı değiştirdi. En yenisi 50-60 senelik, içlerinde 120 senelik çakmak da var. İlk üretilen çakmak bile var burada. Bunları bulmak, bakımlarını yapmak kolay bir iş de değil. Ama severek yaptığın zaman çok güzel bir şey oluyor. Ortaya çok güzel bir şey çıkıyor. Değerini hiç hesaplamadım tam olarak ama ortalama 1 milyon değerinde bir değeri olduğunu tahmin ediyorum. Yaklaşık buraya 700-800 tane getirdim ama yani bir 1000 tane yakın, yani 2000'e yakın bir çakmam var. Saymadım ama hiçbir zaman da saymadım <laughs> kaç tane çakmam var diye. Ama biliyorum hepsi kafamda yani. Biri orada olmasa derim ki aa bu yok derim. En pahalısı yani 30.000 TL'ye kadar var. En ucuz da 250-300 TL'lik çakmaklar da var. Epey bir süre önce yani anahtarıyla sıfır bir araba, lüks bir araba teklif edilmişti. Yok, vermedim açıkçası. Verme taraftarı da değilim. Bir müze açmayı düşünüyorum ama tabii bunun için büyük bir sermaye, büyük bir zaman gerekiyor. Sabır gerektiriyor. Bunun için de tabii ki zamanla neyin olacağını hep beraber göreceğiz inşallah. Benzin yok. Gaz yok. Benzin yok. Gaz. Bunlar bizim 1930'ların, 40'ların mini çakmakları.
Evet.